Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün sizler için benim çok sevdiğim, çok beğendiğim böyle acı biberden peynir dolgulu kahvaltılık tarifim olacak. Şu şekilde sap kısmını kesip bir aparat yardımıyla da çekirdeklerini çıkarıyoruz. İçine boşalttığımız biberlerimizi iç olarak hazırladığımız bir paket lor, içine bir kaşık, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı çörek otu ve yarım demet maydanoz doğrayıp güzelce yoğuruyoruz. Yoğururken içine bir çay bardağı zeytinyağı. Bunu mutlaka koyun. Çok güzel oluyor çünkü. Zeytinyağı kahvaltılıklara çok yakışıyor. Ben çok seviyorum. Hem sağlıklı. Şu şekilde biberlerimizi dolduruyoruz. Tabii biberlerimiz küçük olduğu için doldurmakta zorlanıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla ben içini iyice doldurmaya çalışıyorum. Biberlerin uç kısımlarında boş yer kalmasın diye. Şu şekilde tamamen sıkı sıkıya doldurduk. Biraz doldurması zor bir işlem ama gerçekten tadı çok güzel. Özellikle acı biberi sevenler için. Acı biberi sevmeyenler için de e, kahvaltılarda en az bir tane yiyebiliyorlar. Şu şekilde doldurduk. Tabii bu konuda, e, bu biberler konusunda ne kadar yapacağınız konusunda kesinlikle hiçbir e, zorlama yok. Tarife uygun kalmak zorunda değilsiniz. Çörek otu sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Fakat mutlaka zeytinyağı koyalım içine. Çok lezzetli oluyor.
Ben iki kilo biberden yaptım. Çünkü ben acıyı çok seviyorum. Çocuklarım çok sevmiyor ama yine de kahvaltılarda arada sırada birer tane yiyorlar. Bu biberler çok acı. Kesinlikle eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bunları birer kavanozun içine yerleştirelim. Benimkiler tamamlandı ve şu şekilde kavanozumuzu alalım. Ben böyle büyükçene bir kavanoz aldım ve bu kavanozun içine şu şekilde yanlamasına biberleri, doldurduğum biberleri yerleştiriyoruz. Şu şekilde doldurduktan sonra tekrar göstereyim. Yanlamasına bunları bu şekilde dolduruyoruz. Bunları e, acı biber yerine siz tatlı biberle de yapabilirsiniz. Dolmalık biberlerin küçüklerinden seçip küçük dolmalık biberlerle de yapabilirsiniz. Hatta ve hatta kırmızı biberlere yapabilirsiniz. O zaman çok daha etli, tatlı ve güzel olacaktır. Tabii ben acı sevdiğim için özellikle benim tercihim bu tür biberler, acı biberler. Bu bu kadar yeterli. Demek ki bir kavanoz daha iki kilodan yaptığım için benim biraz fazla oldu. Evet. Şu şekilde bütün biberleri içine doldurdum. Üzerine ben beyaz sirke kullanmak istiyorum. Siz istediğiniz sirkeyle yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şuraya kadar kavanozun şu bölümüne kadar beyaz sirke, üzerine de üstünü kapatacak şekilde zeytinyağı. Evet. Şu şekilde üzerinde zeytinyağı, içinde beyaz sirke. Ağzını kapattığımız kavanozumuzu buzdolabında on gün bekletip on gün sonra açıp afiyetle yiyebiliriz. Çok güzel, nefis bir kahvaltılık oldu. Denemek isteyen arkadaşlarımız için şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ederim.